Herkese merhabalar arkadaşlar. Herkese, herkese, evet. Size bile. Neyse arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Dİsaster Dİsaster Survival Survival oynuyoruz. Oyunun niyeyse böyle saçma bir şey var. Bu ne ya? Map. Oyun başladı arkadaşlar. Bu arada yanımda Ecem yok şu anlık.
Bye.
Ama gelecek.
Bye.
Oo, bu sınırsız mı uçabiliyormuş?
Abi.
Bu arada arkadaşlar oyun çok güzel. Ecem geldi herhalde. Geldin mi sen?
Öldüm.
<laughs> Öldü, orada parçalarını gördüm. Galiba zeminde lafa. Aa, zeminde korku karakteri var. Bu nasıl bir korku karakteridir? Bir tehlike yapacağım. Aşağı atladım.
Abi neredesin?
Ben aşağıdayım. Bir de fırtına çıktı ya. Lan öldüm ben de.
Ben de.
Kim öldürdü beni? Neyse arkadaşlar, videomuza burada devam ederiz. Burada şapkalar da var. Oyun iyi yani. Oyunu bence oynamanızı tavsiye ederim. Güzel bir oyun. Böyle bedava eşyaları da var.
Hello hello hello.
Ve Ecem de var. Hoş geldin.
Hoş geldin.
<laughs> Ecem'i şöyle alayım. Çık çık çık. Aldım.
Hoppacık.
Ay, bu arada ya ben şu balonu çok sevdim de.
Hoppacık değil.
Şu afet makinesi mi ki?
Ben de
Çünkü bir oyunda böyle afet makinesi gibi bir şey var.
Şu sen.
Ben denize atladım. Ölür müyüm? Öldüm. Allah. Şu pusula ne işe yarıyor? Lukumet.
Öldüm. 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 Öldüm.
Aa, bu seçme, harita seçme işe yarıyormuş. Ben şunu seçeceğim. Bunun çünkü şurada yüksek bir şey var. Belki ona tırmanırsak şey olur.
Ben şey seçeceğim.
Bak şu kızın elinde de pusula var. Şurada bir şey var mı inventörde? Yok. Bir de elmamız var.
Nerede benim önüme bir şey çıktı.
Kıt sesi geliyor. Siz duyuyor musunuz bilmiyorum ama.
Ay.
Ya da elmadan değil.
Ya.
Bekle. Şu ne işe yarıyor? Çözemedim ama şuralarda... Ay konuşamadım. Şuralarda bir şey olması gerek ya. Bu kadar az bir şey olması gerek değil. Aa, bizim seçtiğimiz geldi. Oha, tanklar, uçaklar. Uçağa binebiliyor muyum? Kesin binebiliyorum ha. Çekilin, ben bineceğim. Adam bindi. Beni de al.
Abi sen uçağa mı bindin? Ben çarta bindim.
Hı. Tank da var.
Abi sen neredesin?
Aa, tank sürülüyor. Bekle, geliyorum. Lan. Şu tank boş, şu tank koş. Bu ne? Asit mi? Aa, birkaç yere asit geliyor. Ben hala bunu kullanma derdindeyim. Lan in şundan. Hoppa. Lan asit çarptı. Asit çarpıyor, asit. Yukarı çık Ecem, en yukarı. Bir de tsunami mi geliyor? Karanlık bir şey var. Hoppa. Ben balonu ne için aldım ki? Ben bu oyunu eskiden oynamıştım. Galiba burada şeyi seçebiliyorsunuz arkadaşlar, yani itemlerinizi seçebiliyorsunuz. Bu arada arkadan bağırma sesleri gelebilir. Onun için üzgünüm. Yapacak bir şeyimiz yok onun için. Galiba asit yağmuru dedi ama ben hala yukarı çıkıyorum. Oh. Canım bazen azalıyor hala. Arkadaşlar az önceki yerde bir bug oldu. Niyeyse bir bug oldu. Burada oynayalım. Yine harita gelmiş. Yeni server'a geçtik arkadaşlar bu arada. Ecem.
Ne?
Ne yapıyorsun now? Now ne ya? De hangi şey başladı afet?
Ben şuradaki şeyi tutuyorum size.
Ben de. Galiba daha afet başlamadı. Hop şuna çıkayım. Oo.
Aa,
Aa, yıldırım yıldırım. Açık yerlere çıkmayın diyor. İçerilere girin, içerilere. Tek atıyor bu. Bir adama tek attı. Ay, o çok vuruyor bu. Sanki gerçek hayatta da canım acımış gibi oldu. Kaç.
ben uyandım.
İki kez yıldırım düşen yere bir daha yıldırım düşmez değil mi?
Abi.
Ne?
Ben uyandım ama öldüm. Abi Şu suyun içine atlama, ölüyorsun.
Ben de dedim. Ben ölmedim ama. Bana bir kere vurdu ama. Ben niye böyle 2 dakikada şivem değişti? Şivem. Hı? Bağ dedim, bağ. Bağ da versene be abi. De her yer gitti. Ve ben hala balonumla zıp zıp zıplıyorum. Hop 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 hop. Lan düş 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 aşağı düş. <laughs> Like atarsanız ve abone olursanız size de veririm bunlardan. Hem bak pusula veririm evladım.
Hiç bilmeden hemen aşağı.
Hem balon veririm. Hem elma veririm. Lütfen like atıp kanala abone olun lütfen lütfen. Oh, bitti bitti. Ben kazandım mı? Evet kazandım. Nike OS yazıyor. 25 points. Ah, 25 points verdi. Bu arada galiba pointslerle şuradan bir şey alabiliyoruz.
Akşam neredesin? Şurada mısın?
Ben yukarıdayım. Gene aşağı atlayacağım.
Gördüm.
<laughs> Ya gene bir şey baş. Benim niye canım gitti?
Ne yapacağız burada şimdi?
Oy, konuşmaktan yoruldum.
Araba yaşıyor.
Aa, araba yaş. Ya bir tanesine bineyim. Lütfen.
Ben bindim.
Ben binemedim. Lan. Lan hepsini aldınız, ben bineyim.
Benim üç.
Lan hep hiç kalmadı ki. Aa, siyahlı var. Siyah en sevdiğim renk. <laughs> Ecem de pembeyi almış. O da en sevdiği renk onun. Çekil. Bu ne? Earthquake. Deprem, deprem. Depremde burada durulmaz. Havada durulur. Aslında hiçbir şey. Lan. Öleceğim ki ben. Lan bir canım kaldı. Bir canım kaldı. Ah, öldüm. Yüzüm ters döndü. Selam. <laughs> Gene geldik de. Az önce ben yavaş mı yürüdüm? Şu aşağıda bir şey var kesin.
Aşağı.
Ama inemiyoruz. Kız pizza miza almış. Ben hiçbir şey alamadım. Pizza satılıyor mu? Sen biliyor musun Ecem bu oyunu ya? Ben çok da bilmiyorum. Niye da it it it.
Bunda
Bu 80 Robux mu?
aşağı bak.
Green ball.
İyi. Onu.
80 Robux ama bizde var ki bundan. Ne gerek var? Şundan bir şey alabiliyor muyum? Bana dondurma ver amca, dondurma.
Buna da dondum da amca.
Dondurma amca değil o.
Bak elmayı da satıyorlar. Elma kaç Robux?
Abi şuradaki bundakinin yerine başınca hani sen şeyde.
Yuh ya. Bakın arkadaşlar elma da 80 Robux. 80 Robux verilir mi lan buna bak. Sadece şu bak. Geçmiş olsun hoca. <laughs> Sen ne konuşuyorsun oğlum? Aa, burada pusulayı da satılıyorlar. Satılıyorlar ne ya? Neyse yine haritaya geçelim ya. Kazanamadım. Robot abi, robot abi. Bana çivi versene abi, çivi. Oo, yukarısı da çok değişikmiş. Neyse. Aa, gene aynı yer gelecek. Ben aşağı atladım. Hemen direkt bir tanesine bineceğim.
Bak ben şurada.
Şuna binemiyorum. Ama adam bindi lan. Bin şuna, bin bin.
Bineceğim işte.
Dın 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 dın. Bu arada bunlara binince bir canımız gidiyor. Ya çekil. Ben de önündekine binerim. Karda kışta lastik yok. O nasıl bir söz? Birisi pembiş araba almış. Son kum fırtınası mı? Uçan şeyler olacak. Bir şeyler falan uçacak diyor. Kum fırtınasında çok yavaşız. Lan. Fırtına götürüyor bizi. Ben buradan Bakırköy'e kadar giderim. Akbil var mı? Akbil. Ne diyorum ya? Geçemiyorum. Yardım edin. Geçemiyorum. Olsun öyle geçerim. Uçan obje. Ya şunlar falan hiç uçmuyor mu? Ben şu uçsun. Bu canım da gitti. Oh. Ben nasıl bir deliyimdir?
Ben öldüm.
Benim bir canım var.
Ben öldüm ama.
Bir tokat koysalar uçacağım gideceğim. Hüflesin.
Allah.
Hüfleyin de bana öleyim gideyim ya. Hüfleyin hüf.
Allah Ekber.
Oh. Harbi hüflediler bana. Hüflediler. <laughs>
Allah Ekber.
Sen ne diyorsun? Sen ne diyorsun?
Allah Ekber. Allah
Ecem kara büyü yapıyor. Harry Potter'dan kara büyü.
Allah Ekber.
Çok iyi, çok değişik.
Kara büyü. Herkes kazanmış, ben kazanamadım. Bu alta düşmüş. Şunlardan deneyeceğim bakayım. Aa, alabiliyorsunuz bedava. Boynuz al. Hepsini alacağım. Çok çirkin olalım. Hadi çirkin olma time. Dip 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 dip.
Ben bonustan almak istiyorum.
Ben aldım ondan. Taç da alalım. Her şeyden aldım geldim. Selamünaleyküm dayı.
Ne yapacağız şimdi?
Bilmem ama ben en yüksek kuleye tırmanacağım. I believe I can fly. Ya ben niye zıplayamadım orada? Çuka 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 diye yere yapıştım. Buradan gidilmiyor değil mi oraya? Hop. İlla buradan çıkartacaksınız.
Neredesin? Hey. Neredesin?
Böyle böyle daha kolay çıkılıyor. Lan hep aşağı düştüm ya. Bu merdivenlerin rengini hiç sevmedim. Bunları hemen siyah yaptım. Bu arada arkadaşlar bu ne? Volcano. Volcano bana geliyor.
B.
Bu arada arkadaşlar yorumlara en sevdiğiniz rengi yazmayı unutmayın.
B, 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 B. B.
Ecem, senin en sevdiğin renk ne?
Pembe.
<laughs> Ben demiştim bir kere zaten. De bu nasıl volkano Allah'ın aşkına?
Peki. Bir mor. Bir mor. Bir kırmızı. Bir tane Bir siyah.
Yeter yeter. Yeter yeter. Bu arada arkadaşlar bunlar küp volkanı.
Abi benim canım sıkıyor. Ben kazandım bunu.
Bu arada Ecem sana bir şey diyeceğim. Matematik. Dur. Direkt diyemedim ya. Bir volkan geometrik öğretmeni olsa böyle yapardı. Harbi diyorum. Mesela volkan olan adını... Aa, direkt tek attı. Ben öldüm. Çok kaşınmadık işte.
Benim kafam tel oldu. <laughs>
Kandırdım tatlı yarim. Neyse.
Ben şu bondusu aldım. Şundan aldım. Ayamadım ya. Niye almıyorum bunu?
Herkes bunu seçmiş.
Ya bir tane tahta var.
Ben de seçtim.
Ondan aramıyorum.
Survivors Ecem benzinci gibi bir yer gelecek. Benzin alacak. Orada çikolatacı da var mıdır? Boş ver. Olmasa bile ben oradan şey alırım. Benzin alıp içerim.
Gidiyorum lan. Işınla beni. Hayır. <laughs> Işınlayamadı gitti ya.
Ne oldu? Çiçek parçası.
Ah, geldim geldim.
Benzin bulacağım ben. Benzin.
Bu ne? UFO var üstte. UFO mu bu ne ya böyle? Biz uzaylıyız, UFO değiliz. Barış için geldik. Ne fark ediyor? Ya uzaylı ya UFO. Nereden geldiniz?
Arabaya ben geleceğim.
Ankara bağlarından.
Ben bir tane yeşil arabaya bindim.
Uzaylıyla konuşuyorum ben, sen ne diyorsun? Uzaylıyla uzaylılarla. Şu kızın canı gitmiş galiba, aşağıda olunca canımız gidiyor. Fırtına. Ya buradan çıkamadım. Hop şuradan tırman. Çıkamıyorum ki. Sen en üstte misin? Ecem <laughs> bak ben de çıkamıyorum. Oradan çıkılmıyor, buradan çıkılıyor. Hadi çık. Yes be, çıktım. Ben en yukarıdayım. Birisi uçuyor. Senin adın nedir? Şunun adı bir şey var. Hieronimi miydi? Öyle bir şeydi. Hermini, Hermini. Hermini girencir. Herimencir, heri herimencir. Oh.
Neredesin?
Ben uçuyorum. Sen beni göremezsin. Düşüyordum. Tornadoya kapılsam ne olur? Tornado beni bekle la. Lan lan. Aa. Abi. Abi şaka yaptım abi. Şaka.
İşte böyle bebek bebek şey yaparsan böyle olur bebek.
Sen kime bebek dedin? Aha da geliyorum. Kafana elmayla döveceğim seni. Adam aşağı düştü düştü.
Anneciğim. Anneciğim kaç.
Sen neredesin ki?
Öldüm.
<laughs> Beceriksiz. Aa!
Ya bak.
Yes, ben kazandım. Ben kazandım. Ecem tam sen ölünce herkes kazandı.
Bebek kazanmış. <laughs>
Sen kime bebek dedin? Neyse arkadaşlar, bugünlük videomuz bu kadar olsun.
Kanada. Hayır.
Hayır mı? Daha çekelim mi istiyorsun? Ama çekemeyiz çünkü like atıp abone olmuyorlar. Like atın ve abone olun. Ve yeni videolar gelsin. Görüşürüz.